Günaydın arkadaşlar. Bu konumda ise sizlere program kaldır bölümünden kaldıramadığımız, yani program kaldırdan kaldırılmayan programları, yazılımları Regedit yani kayıt defteri düzenleyicisi bölümünden nasıl kaldıracağınızı size göstereceğim. İlk önce bir şuraya başlata basıp bir denetim masası yazıyoruz. Şuradan program kaldıra gidiyoruz. Burada gördüğünüz üzere benim kendi programlarım var yüklü olarak. Bunu bir alta alıyorum. Başlata çalıştır yazıyorum. Buradan Regedit'i açıyorum. Buradan bir komuta getiriyorum. Bunu bir küçültelim. Machine, K Local Machine, Software, Microsoft, Windows. Şuradan müsaadenizle şunu şöyle alayım. Şunu hatta W'ye basalım. Windows. Aha burası. Bastım buna. Current version. Varsayılan sürüm yani. Buradan uninstaller bulacağız. Animodem uninstall. Burada yok. Yani yok demek şu demek. Yani kaldırılabilir programlar genelde kayıt, öncelikle bir programı yüklediğiniz zaman ilk önce kendisini yüklüyor. Ondan sonra bunun kayıt girdisini yüklüyor. Kayıt girdisi bende daha önceden kaldırdığım için bende böyle gözükmüyor. Varsayılan değerden sonra sizde zaten bu böyle değildir. Buradan yükleyip atıyorum. Bir yeni değer oluşturayım buradan otuz iki. Mesela şunu varsayıyorum. Bunu da isimlendiriyorum. Dediğim ee, program diyeyim. Bunu aldı. Bunun değerini de bir yapalım. Heh. Bu programı istemiyorsam bilgisayarımda sağ tık yapıp ya sil diyorum ya şuradan yani. Bu programı farz-ı misal istemiyorsak daha önce de göstermiş olduğum gibi delete enter yapıp buradan siliyoruz. Ha, silmekle de kalmayıp kayıt defterinden sildiğimiz zaman yani şurada gözükmüyor. Yani bu ne demek oluyor? Her programın girdisi burada depolanıyor, saklanıyor ve de bu silindiği zaman da buradan silinmiş oluyor. Bunun için bir program daha var. Ondan bahsedeceğim. Geek Uninstaller diye. Onda ise aç çalıştırdığınız zaman şöyle bir şey, hatta göstereyim. Şuradan Geek diyelim. Şu Evet, bu da böyle bir şey. Buradan da kaldırabiliyoruz. Uninstaller programlarından bir tanesi de bu. Revo var, IObit var. Buradan sağ tık yapıp kaldır da diyebiliyoruz. Sağ tık yapıp zorla kaldır da diyebiliyoruz. Zorla kaldır dersek kayıt defterinin girdisine kadar hepsini siliyor. Bitir diyorsunuz. Program bilgisayardan kaldırıyor. Kaldır dersek sadece programı kaldırıyor. Kayıt girdisi de kalıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Konumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar.